Arkadaşlar öncelikle hepinize merhaba. Ya oyun oynuyordum, kaydı dalayım dedim arkadaşlar. Bugün Mars Bahis'teyim. Hani o kadar güzel ödüyor ki. Dedim ki en azından kaydı alayım, yüksek bir kazanç sağlarım ben bugün. Hani böyle bu kadar açık olduğunu hani iyi ki denk geldi. Öbür oynayan arkadaşlarım söyledi. Mars Bahis'e gir, Sweet Bonanza deli gibi açık diye. Ben de hemen girdim arkadaşlar ve deli gibi oynuyorum şu an. Yüksek bir kazanç sağlamaya çalışacağım. Oynamak isterseniz arkadaşlar linkler açıklama kısmında. Kusura bakmayın arkadaşlar, bir an nefesim gitti. Oynamak isterseniz linkler açıklama kısmında arkadaşlar, istediğiniz gibi girip üye olup oynayabilirsiniz. Sıkıntınızda bana yazabilirsiniz. Hepsi güvenilir. Oynadığım lisanslı siteler arkadaşlar. Ama bugünkü önerim tabii ki de MARSBAHİS. Deli gibi açık, deli gibi. Şuna bak, deli gibi açık arkadaşlar. Hani istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Telegram kanalıma da katılın arkadaşlar. Buradan güzel bir meblağ yakalarsam arkadaşlar çekiliş yapacağım. Açıklamaya papara numaranızı mutlaka ve mutlaka bırakın arkadaşlar. Şöyle bugün çok süper bir ödeme verirse çok güzel olacak. Ama oyun gerçekten çok açık arkadaşlar. Ha bazen açık diyorum, gidiyor başkası başka siteden şeye giriyor. Her siteninki farklı arkadaşlar. Gidip orada kaybedip de bana yazmayın. Hani ben size önerdiğim yeri söylüyorum. Buradan girdiğin zaman mutlaka hani açıkken alırsın. Şeftali gelseydin var ya. Muz. Ama tek de bırakma be. Arkadaşlar bugün sadece böyle sağlam bir kazanç istiyorum. Çok güzelsin. Elmayı da getirir misin? Ah be. Çarpan indirseydim bari ya. Dediğim gibi arkadaşlar abone olup like atın. Like'ı mutlaka atın arkadaşlar. Like at, hani like atmayınca arkadaşlar video kal e, yani otomatik sistem kaldırıyor arkadaşlar. Yani izlemek istiyorsanız, çekiliş olmasını istiyorsanız like atın. Abone olun arkadaşlar, yorum atın, papara numaranızı mutlaka bırakın. Oynadığım sitelerde altta arkadaşlar istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Ama bugün oynamak istiyorsanız arkadaşlar sadece ve sadece MARSBAHİS arkadaşlar ve Sweet Bonanza. İkinci oyun önerisi olursa Big Bass, bu yeni çıkan balık oyunu var ya arkadaşlar, o. İkisi aşırı derecede ödeme yapıyor. Muz güzelsin, üzüm. Ah be, ah be. Karpuz. Ulan sen niye sınırda bırakıyorsun? Çok güzelsin. Ulan şu çarpanlara bak. Şurada birazcık combo yapsam var ya. Combo yapsam mevlalar alırız ya. Üzüm. Ah tekte bıraktı.
Şeftali, yeşiller, süpersin, üzüm. Ulan devam etsene be. Devam etsene. Üzüm gelseydin bari ya. Lan üzüm gelseydi bari ya. Olsun arkadaşlar. Risk alıyorum ama arka arkaya deminden beri ödeme yapıyor. İlla bir yerde patlatacak ama İnşallah yüklü kazandıktan sonra hani bize denk gelmez. Gelirse de yapacak bir şey yok. Yine devam ederim. Ama patla artık. Arkasına muz. Ah be, ah be. Muz. O zaman bize telafi ediyorsun şimdi. Bize şöyle bir elli x, bir yüz x gönderiyorsun ki biz de alıp kaçıyoruz. Bir atsın, bir yüklü mevla alayım var ya. Nasıl çekiliş yapacağım arkadaşlar. Ama bakın bu videoyu açacağım arkadaşlar. Like'ı çökertin, abone olun, like atın, yorum atın, papara numaranızı mutlaka bırakın. Oynamak isterseniz de arkadaşlar linkler aşağıda. Önerim tabii ki de şu an MARSBAHİS, Sweet Bonanza deli gibi ödüyor. Üzüm. Ya bırakma yarıda işte. üç çarpı üç nedir ya? Lan combo yap. Karpuz. Süpersin. Elma. Ulan be, ulan be. Yine gayet güzelsin. Son elde bir ödeme verirsen. Ah ah. Bu elde yedi. Sonuna kadar gidiyorum. Versin vermesin. Ama ben güveniyorum. Oyun gayet açık ödeyecek bana. Süpersin şeftali. Ama böyle tek de bırakma bak. Bütün paramı bastım. Tek de bırakma. Risk almadan bir şey olmaz arkadaşlar. Süpersin. Karpuz. Üzüm. Mükemmelsin. Muz. Ulan bir çarpan atsaydım bari oraya ya. Şeftali, üzüm. Üzümü de at. Süpersin. Karpuz. Ohohoho! Koyduk. Şeftali, elma. Mükemmelsin. Devam et lan. Ne olur devam et lan. Mükemmelsin sen ya. Kaç para? dört yüz beş milyar. Arkadaşlar ya şu oyuna birazcık yüklü yatırın arkadaşlar. Öyle oynayın. Paranızı basın. Oyunun ne yapacağı belli olmuyor ya. Abone olun, like atın, papara numaranızı mutlaka bırakın arkadaşlar. Telegram'a da katılın. Küsuratın hepsini dağıtıyorum arkadaşlar. Bak şu dört yüzün üstü olan bütün parayı dağıtıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Oynamak isterseniz arkadaşlar hemen link ilk başta MARSBAHİS girin oynayın arkadaşlar.